Çok fazla diyetisyen var. Yemekler de çok güzel. <laughs> Diyetisyenliğin aslında kurum beslenmesi diye bir şey var. Öğrencilerime güzel dersler vermek için. <laughs> Kurumu o kadar çok sevmiştim ki kesin kurum diyetisyeni olmalıyım falan demiştim. İnsanlarla ilişkilerin iyi olması gerekiyor. Hani sana bir şey öğretmek için uğraşmıyorlar. Sen oradan bir şey öğrenmek zorundasın.
Merhabalar.
Merhabalar.
Seni biraz tanıyabilir miyiz?
Ben Tilbe Candan, Başkent Üniversitesi'nden Beslenme ve Diyetetik bölümünden mezunum. 2017'de mezun oldum. Yaklaşık 1,5 yıllık bir diyetisyenim. Şu anda kendi ofisimde görev alıyorum. Ordu'dayım. Kendi ofisimi açtım ve buradayım. Hastalarıma, danışanlarıma bakıyorum.
Peki neden bu bölümü seçtin?
Neden seçtim? Güzel soru. Bunu ben de düşündüm. <laughs> Lise 3'e geldiğim zaman aslında dönüm noktası orası. Orada bir biyoloji sınavını 100 almıştım herhalde biyoloji sınavından ve lise 2'den durumum çok iyi değildi. İlk defa o sınavı aldım ve okul hayatım değişti. Yani gerçekten derslere asılmaya başladım falan. Sonra dedim ki ben bu şeylere bir bakayım, nereler var, hangi bölümler var, hangisini seçebilirim diye. Sonra orada beslenme ve diyetetik gözüme takıldı. O günden beri beslenme ve diyetetik yani. O yüzden de kararım değişmedi. Lise 3'te ona karar verdim ve gittim yani. Şimdi şöyle daha çok beslenme ve diyetetik sağlık alanıyla ilgili olduğu için sağlıkla ilgili bir üniversitede okumak istedim. Hacettepe'de vardı, Gazi'de vardı. Tabii bellisi zaten en başta Hacettepe en iyisi. Gazi'de vardı, Ankara'da vardı ve Başkent'te vardı. Ben başka bir il düşünmediğim için aslında Ankara'yı tercih ettim. Diğerlerine o zaman da puanım yetmiyordu ama şu zamanda yeterdi. Çok yüksekti o zamanlar puanı. O yüzden Başkent Üniversitesi'nde okumaya karar verdim. Zaten sağlıkla ilgili alanı var, hastanesi var. O yüzden orayı tercih etmiştim.
Sence hastanesi olan bir üniversitede okumak önemli mi?
Hayır, öncelikle şeylerine de bakmanız lazım. Hocaları kim, nereden mezun, hangi okullardan mezun olmuş, hangi bölümlerden mezunlar. Çünkü birçoğu üniversitede baktığınızda aslında beslenme ve diyetetik bölümünde hemşireler, doktorlar öğretmen rolü oynuyor orada. O yüzden öncelikle gitmeden bir akademik kadroyu incelemek gerekiyor. Bölümden mezun olması gerekiyor hocaların. Benim hocalarım da hepsi öyleydi. Ankara'daki üniversitelerden biri. O yüzden orayı tercih etmiştim. Ama iki temel var. Biri sağlık alanında iyi olması lazım o üniversitenin. Çünkü siz çıktığınız zaman orada staj yapıyorsunuz ve onun hastanesini görmeniz gerekir bence diye düşünüyorum ve hocalarına dikkat etmek lazım.
Peki hangi üniversiteden mezun olduğun bu bölüm için önemli mi?
Şu anda değil bence. Ama iş ararken bunu görmüştüm. Çünkü bazı ilanlarda şöyle yazıyordu: Hacettepe veya Başkent mezunu aranıyor diye. Mesela o zamanlarda önemliydi ama şu zamanda çok önemli olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Beslenme ve diyetetik bölümü tam olarak hangi iş alanlarını kapsayabilir?
Öncelikle asıl temeli bunun hastalıklarda beslenme. Yetişkin olur, çocuk olur, gebe, emzik, bunların hepsine bakıyoruz. Ve bilinmeyen bir yönü var aslında bu diyetisyenliğin. Aslında kurum beslenmesi diye bir şey var. Kurum diyetisyenliği yani. Ne demek bu? Yemekhanesi olan bir yer. Bir okul olabilir, bir iş yeri olabilir, işte büyük bir fabrika olabilir. Oranın mutfağıyla da aslında ilgileniyoruz. Bizim asıl görevlerimizden biri bu. Ama orada biraz daha işletmeci gibisin. Diyetisyenlikten çok işletmeci gibi oluyorsun. Oraya gireni, çıkanı, işte Lezzetine, tadına, görünüşüne, yemeğin bu tarz özelliklerine bakarak orada da diyetisyenlik, o tarz diyetisyen alanına yönelenler de var. Öyle zayıflamadır, hastalıklarla beslenmedir gibi yönlerine eğilenler de var. Daha çok bu yön tercih ediliyor. Kurum diyetisyenliği biraz daha zor.
Peki üniversitede kalıp akademik kariyer yapmak konusunda ne düşünüyorsun?
İlk başlarda ben bu konuyu hiç düşünmedim. Yani bir yılımı yemedim de yarım dönemimi yedim. Aslında bu sene benim yüksek lisansım bitiyor olurdu. Düşünmüyordum. Sonradan böyle bir ilham geldi ve dedim ki yüksek lisansa başlayacağım ve akademik kariyerimi ilerleteceğim. Daha sonra yine aynı Başkent Üniversitesi'nde yüksek lisansa başladım. Buradan gidip geldim. Ordu'daydım o zamanlar. Daha sonra evlilik çıktı. O yüzden evlenince burada kaldım. Daha Ankara'ya gitme imkanım olmadı. Burası da yoğunlaştı. Ofis ortamı da yoğun oldu. O yüzden şu anda tercih edemedim ama devam edip bir hoca olmayı düşünüyorum. Öğrencilerime güzel dersler vermek için. <laughs>
Şu an mezunsunuz. Okurken staj yaptınız mı?
Tabii staj yaptık. 1,5-2 yıl neredeyse staj yaptık. Şöyle 3. sınıfın yazından başlıyordu bizim okulun stajları. Halk sağlığında yapıyorduk. Bir dönem boyunca hep stajda oluyorduk. Hiç ders görmüyorduk. Hastanelerde yaptık, kurumlarda yaptık. İşte bu dediğim gibi mutfaktaki o kurum diyetisyenliğini yaptık. Hepsini yaptık. Daha sonra ben bir özel bir yeri olan bir diyetisyenin yanında staj yaptım. Yaklaşık 2 yıl staj yaptım. Ondan sonra da buraya geldim. Ofisimi açmaya karar verdim.
Peki bu staj yerlerini okul mu buluyordu yoksa siz mi buluyordunuz?
3 tanesini okul buluyor, bir tanesini sen buluyorsun. Okulu da böyle seçme usulü yapıyordu. Yani öğrencilere göre gönderiyordu. Başkentin hastanesinde yapmak zorundaydık zaten. Zekai Tahir vardı Ankara'da. Orada çocuk hastanesinde yapmıştık. Gebe, emzikli çocuk bakmıştık. Ufuk Üniversitesi'nin hastanesinde yapmıştık. TAİ'de, Türk Uçak Sanayi Kurumu'nda yapmıştım. Orada da mutfak diyetisyenliğini, kurum diyetisyenliğini yapmıştım. Sonra bir özel diyetisyenin yanındaydım.
Peki kurum diyetisyenliğinden ofise geçme kararı nasıl oldu?
Şimdi kurum orada çok güzel. TAİ'nin gerçekten kurumu mükemmel ilerliyor. Ama hiçbir kurum o kadar değil. Orası üst level'ı zaten. Ben direkt orayı gördüğüm için kurumu o kadar çok sevmiştim ki kesin kurum diyetisyeni olmalıyım falan demiştim. Sonra gerçeklerle yüzleştim. Kurumun aslında o kadar şey, başınızda çok fazla dert oluyor. Aşçısı, işte kesmecisi, iş kazası bilmem nesi de çok fazla yük oluyor. O yüzden biraz ondan vazgeçtim. Ama TAİ'de her şey mükemmeldi gerçekten. Yemekler de çok güzel. <laughs>
Kendinizi nasıl geliştirmeye çalıştınız okul döneminde? Bunu soruyorlar.
Okul döneminde makaleyle, bol bol yabancı makaleler okuyarak, belli başlı zaten literatürler var, onları tarıyorsunuz ve özellikle hani Türkçe değil de yabancı kaynaklardan edindiğimiz bilgiler daha doğru oluyor. Tabii bu şöyle bir şey değil, tek bir makaleden alınan şey doğrudur diye bir şey değil. Bunu karşılaştırmak ve kendi sentezinizden geçirmeniz gerekiyor. Ama daha çok bu iş makalelerden, güncel yayınlardan geçiyor. Güncel işte beslenme hakkında bir şeyden geçiyor. Onları takip etmek önemli oluyor.
Şu anda günümüzde bir bilgiyi 150 tane diyetisyen farklı yorumlayabiliyor. Peki biz neye karar veriyoruz?
Evet.
Siz bunda nasıl bir eleme yapıyorsunuz?
Biz şunu da şöyle yapıyoruz. Tabii bize yani herkesin kendine göre doğrusu aslında. Bir makaleden herkes bambaşka sonuçlar çıkartabilir. Şöyle, bana göre doğru olan bir şeyi danışanımla konuşarak ortak bir nokta buluyorsak evet doğrudur. Yoksa zaten onu uygulamaya geçirmiyorum.
Peki bu mesleğin maaş durumları nasıl değişiyor sektörlere ve iş alanlarına göre?
Yani ben staj yaparken bildiğim kadarıyla hastanelerdeki diyetisyenler asgari ücret alıyorlardı o zaman. O yüzden ben hastanede çalışmak istememiştim. Çünkü orada çok fazla yoruluyorlardı. Koşturma vardı, işte kata çıkma vardı, mutfağa gitme vardı falan. Çok yorgun oluyorlardı. O yüzden de ben bundan biraz uzaklaştım. Ama ben mesela lise 3'te buna karar verdiğim zaman diyetisyenler gerçekten az ve çok popülerlerdi. O yüzden hani çok iyi para kazanıyorlardı o dönemde. Şu anda da sanırım biraz daha arttı diye biliyorum. Tabii hani bulunduğunuz yere göre değişir fiyatları. Bu özel olarak da değişiyor. Hani Ankara'da alınan bir fiyat burada maalesef olmuyor tabii ki. Buranın daha düşük oluyor. Ona göre gideri oluyor gibi.
Neden özel sektörde ya da devlette çalışmak yerine kendi iş yerinizi açtınız?
Devleti hiç düşünmedim zaten. Hiç aklımın ucundan geçmedi. Hani benim yapabileceğim bir şey değildi. Özellikle şöyle düşünmedim. Zaten hayatımı hani Ordu'da yaşamaya karar verdiğim için burada kendimi nasıl rahat idare edebilirim diye düşündüm. Burada her şey bana göre ilerliyor. Yani ben bir günümü boşa çıkartabiliyorum. Yapmam gereken bir şey varsa ona gidebiliyorum. Bu şekilde ilerlediğim için burası benim için daha rahat oluyor. Özel hastanede de hani kendimi yormak <laughs> istemediğimden birazcık açıkçası. O yüzden hani burayı tercih ettim.
Sizce eczacılık gibi diyetisyenlere de özel iş yeri açma konusunda kısıtlamalar getirilebilir mi?
Evet, getirecek diye biliyorum. Şöyle diye bir şey duydum. Biz şu anda hiçbir Sağlık Bakanlığı'na veya sağlık kuruluşuna bağlı çalışmıyoruz. Sadece bir esnaf gibi çalışıyoruz burada. Diplomamızı kullandığımız bir durum yok ama diplomamız tabii ki olması gerekiyor. Böyle çalıştığımız için de sanırım bir kanun gelecek galiba. Bir yere bağlı olmamız gerektiğine dair. Ve diyetisyenlerin iş yerlerinin kapatılacağına dair bir şeyler duydum ama şu anda bir sürü diyetisyen var kendi yerini açan. Artık hangi biri kapatılır, hangi biri düzenlenir bilmiyorum. Bununla ilgili şu anda tam bir belli bir şey yok ama bu tarz kısıtlamalar gelecek gibi.
Evet, şimdi biraz daha olayın magazinsel tarafına geliyorum. İlk zayıflattığınız hasta kaç kilo verdi ve siz neler hissettiniz?
İlk zayıflattığım hasta benim kuzenim oluyor. Çok fazla diyetle geçmişi var. Ve ilk o aradı ve geldi. Biz onunla bir haftada 2 kilo vermiştik. Bu benim için hani mucizeydi çünkü hani bölgesel yağlanması vardı. Tam istediğimiz yerden gitmişti. O kadar mutluyduk ki yani gerçekten öyle ilerlemesine zaten sonuca ulaştırdık. Ve öyle de bitirdik zaten, diyeti koruma programına geçtik.
Peki hasta zayıflayamadığında size suç atıyor mu? Yani bu mesleğin zor tarafları biraz neler?
Evet, biraz zor tarafları insanla ilişki kurmak, ona anlatabilmek, işte neyin neden olduğunu söyleyebilmek.
Biraz onları anlatalım.
Çoğu metabolizma birbirinden farklı zaten. Herkes birbirinden farklı. Bir hafta verip geliyorlar, bir hafta hiç kıpırdamıyor, bir hafta yağ alıp geliyorlar. Aslında diyorlar tam diyete uyduk falan.
Suçlama tarzında değil de neden böyle oldu diye soruyorlar açıkçası. Ama bazen de hani bizim metabolizmadan kaynaklı cevap veremeyeceğimiz sorular oluyor. Bazen kilolarımız takılıyor. Düşük kilodaysak özellikle bunlar takılıyor. Onları açıklıyoruz ama şu anda bir suçlamayla karşılaşmadım.
Aslında bu ofis sistemi çok iyi ilerliyor. Hepimiz bir ofise, diyetisyene gitmişizdir az çok ama yavaş yavaş online'a kayan bir durum var.
Evet.
Bu olay hakkında ne düşünüyorsun?
Online'da kayıyor çünkü insanların yaşantısı artık çok fazla yoğun ve hiçbir şeye yetişemiyorlar, hiçbir şeye zaman ayıramıyorlar kendilerine. O yüzden biraz daha telefonlarda da çok vakit geçirdiğimiz için çok daha rahat oluyor. Ama online takip biraz daha zor çünkü ona hiçbir türlü ulaşamıyor. Yani ulaşma şekli sadece telefon veya görüntülü konuşmayla ulaşabiliyorsun. Yanında göremiyorsun, anlatamıyorsun, detaylı bir şekilde bir şey gösteremiyorsun, miktar gösteremiyorsun. O yüzden hani zorlayıcı bir yöntem ama başarılı olanlar da var tabii ki. Ben de kullanıyorum ama mesela bu tarz online danışanlarımı daha çok iradeli insanlar olursa mesela beni görmeden de diyet yapacaklarını biliyorlar. Çoğu insan buraya motivasyon olsun diye de geliyor. Mesela ben seni göreceğim için bu hafta diyetime uydum diyor. Online danışanlarımızda böyle bir şey söz konusu değil.
Tam da aslında bunu soracaktım. Diyette motivasyonun yeri nedir?
Aynen. Aynen. Buraya gelince <laughs> beni görünce motivasyon oluyorlar. Ben onlara yazınca mesela arıyorum, ne yaptınız, nasıl gitti? Özellikle ben de şeyi istiyorum. Mesela o akşam bir planınız var, arkadaşlarınızla bir yere gideceksiniz. Lütfen diyorum bana yazın. Hani en azından günü planlayalım, akşama ne yiyeceğimizi planlayalım. Çünkü planları olmadan onlar biraz daha şey oluyor. Seçenekleri çok oluyor ve bir anda yönelebiliyorlar ona. En azından bir plan yaparsak diye düşünüyorum. Daha güzel diyet sonuçları alıyoruz.
Peki siz hiç kilolu oldunuz mu?
Ben hiç kilolu olmadım açıkçası. Hep böyleydi. Bazen hani böyle 55-58 aralığında gidip geliyorum sürekli. Bu ara biraz aldım. Ben de diyete başladım. Bunu böyle 55'e yakın tutmaya çalışıyorum ki en azından daha rahat <laughs> yiyebileyim.
Sizce diyetisyen olmayı düşünenler hangi kişilik özelliğini kendinde aramalı?
İnsanlarla ilişkilerin iyi olması gerekiyor. Ve araştırmayı sevmesi gerekiyor gerçekten. Yani sürekli diyetle ilgili o kadar çok bilgi var ki hangisi doğru, hangisi yanlış, bunları nereden edinebiliriz? Onları gerçekten araştırmacı yönüyle bulması gerekiyor. O yüzden birincisi insan ilişkileri, çünkü karşındakine durumu anlatmak zorundasın, diyetini anlatmak zorundasın. Başlıca temeli bu. Diğeri de araştırmacı ruhların olması lazım.
Mesela işte farklı bir isimle farklı bir bölüm okuyup insanlara beslenme listesi yazmak, işte ne bileyim personal trainer dediğimiz olayı yapabilmek.
Aynen. Söz konusu değil. Çünkü diyetisyenin tanımı yani şöyle geçiyor. 4 yıllık beslenme ve diyetetik bölümünden mezun olmuş adaylara diyetisyen diyebiliyoruz. Biz ne bir doktorun aldığı beslenme sertifikasıyla diyet yazmaması gerekir.
Sertifika.
Mesela dediğim gibi sporcuların aynı şekilde. Onlar beslenmeyle çok iç içe oldukları için yazabileceklerini düşünüyorlar ama kendilerine yönelik yazıyorlar. Yani hani bu tarz sertifikalarla diyetisyen olunmuyor maalesef.
Bunun için de çok çabalıyoruz. Bir ara 2 yıllık mezunları da diyetisyen yapmaya falan çalıştılar. Bayağı uğraştık ama yani inşallah güzel olur diyetisyenlerin sonu.
İş alımında özel sektör ne bekliyor diyetisyenlerden? Ya da ne bileyim birinin yanına staj yapmaya gireceğiz. Sizce neye göre kabul ediyorlar bu stajyerleri?
Yani stajyerleri çoğu hastane kabul etmiyor şu zamanda. Çünkü şöyle çok fazla diyetisyen var. Ve yoğun yoğun gitmek zorundasın. Hastane sayısı az, 5-6 kişi gitmek zorunda kalıyorsun. Ben hatta staj döneminde bir yere başvurdum. Oradan red geldi. Kabul edilmiştik, sonra red geldi. Çünkü çok kalabalık oluyormuş. İşte annenin başı istemedi bu durumu. O yüzden kalktı. Yani sadece oraya başvurup gidip görüşmeleri lazım. Bu diyetisyenin inisiyatifine kalmış bir şey, oradaki diyetisyenin. Hani yanında görev almasını istiyorsa yanına alabilir tabii ki.
Beklentisi ne oluyor?
Beklentisi daha çok böyle çalışkan, her şeyi yapabilecek, böyle kenarda oturmayacak biri olması lazım onlar için. Çünkü onların da işleri yoğun oluyor ve hani sana bir şey öğretmek için uğraşmıyorlar. Sen oradan bir şey öğrenmek zorundasın. O yüzden sürekli bir şeylerle öne atılmak zorunda kalıyorsun. Bu özel hastanede bir iki diyetisyen oluyor. Aslında bu bir iki diyetisyen yetmiyor. Çünkü bu hastanenin mutfağı var. Bu hastanenin kaç tane katı var. Bu hastanenin polikliniği var. Yani bunlar ayrı ayrı olmuyor. Az kişiden çok performans bekliyorlar. O yüzden özel sektörde biraz daha işler yoğun ilerliyor, koşturmalı ilerliyor. Yani günlük 20 hasta bakıyor belki poliklinikte ve kata çıkmak zorunda kalıyor. Her birine yarım saat, bir saat ayırman da 20 saat çalışman demek yani veya 10 saat çalışman demek sadece poliklinikte. Ki bunun katta yatan hastaları da var. Bunların ara öğünlerinin kontrolü, ana öğünlerinin kontrolü, bunların hepsi var içinde yani. Biraz zor ilerliyor özel sektör.
Beslenme diyetetik seçmeyi düşünen gençlere neler tavsiye edebilirsin?
Öncelikle bir hangi bölüm olursa olsun, beslenme de olabilir, tıp da olabilir, mühendislik de olabilir. Önce hocalarına mutlaka bakın. Nereden mezun olmuşlar, hangi bölümden mezun olmuşlar, konusuyla ilgili bir dersi mi veriyor? Yani mezun olduğu yerden alakalı bir dersi mi veriyor mesela? Bunlara bakmanız gerekiyor. Okulla ilgili görüşlerine bakın. Yani insanlardan öğrenin, bir yerlerden okuyun. Çünkü çok üniversite açık şu anda. Çok da bölüm açık. Ama hocalar da iyi olmadığı için. Ama yine de kaliteli bir üniversiteden mezun olmak istiyorsanız hocalarına bakın, okulun başarılarına bakın ve diyetisyenler için özellikle araştırmacı olun. Yani son dönemde herkesin bir fikri var. Çünkü herkes yemek yiyor, herkes besleniyor ve herkesin beslenmeyle ilgili bir yorumu var, bir fikri var ve bunlara karşı çıkmak çok zor. Yani benim etrafımda da var, ailemde de var. Bir şey duyuyorlar, geliyorlar, bunu böyle böyle yaptık diyorlar. Ama bunun gerçeği var mı yok mu belli değil. Televizyondan duyuyorlar ve yapıyorlar. Yani bunları takipte kalmak çok önemli. Biraz daha atik olmak lazım. Her şeyi takipte etmek lazım.
Peki ortalamanın bir önemi var mı sence?
Yok. Ortalamam yüksek diye hiçbir şey olmadı.
<laughs> Teşekkür ediyoruz efendim.
Rica ederim. Ne demek.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.